<laughs>
Alayım başkanım. Alayım efendim.
Gerçekten elektrik paraları artık belimizi büktü. Kiradan fazla elektrik paraları var. Yakıt zaten başını aldı gitti. Özellikle de taşıma yapan, onu çok haberiniz de var. <clears throat> Devlet tarafında taşımacılık yapan, Milli Eğitim tarafında o taşımacılık 6-7 bin lira mazotken bugün mazot 16 bin liraya geldi. Esnafın sıkıntısı büyük. Diğer tarafta sadece bu devletin girdilerinde istediğimiz şu, en azından bu geçiş sürecinde bir ÖTV almayın, bir KDV'sini almayın. Eğer ki KDV'sini alacaksanız ÖTV'yi almayın, ÖTV'yi alacaksanız KDV'yi almayın. Taşıma sektörünün tamamen sıkıntı içerisinde olduğunu, bütün insanların en azından şu elektrikte biraz indirim yapın, akaryakıtta indirim yapın. Kiradan daha fazla elektrik parası geldi. Elektrik parası siz de içindesiniz, sizin de yeriniz var. Şimdi bir de kiracılar şimdi çıktılar, dediler ki kardeşim sen senelik 2025 bin lira elektrik parası ödüyorsun, bana 15 bin lira verirsin, bana da en az da 20 bin lira ver diye bu sefer de onlar kirayı artırmaya başladılar. Onun için esnaf gerçekten büyük sıkıntı. Bu esnaf da siz de biliyorsunuz 20 senedir Sayın Cumhurbaşkanımızın esnaf ve sanatkar camiası olarak dimdik yanında durmuştur. Abi gariban esnafı bir Cumhurbaşkanımızla bir görüştürün. Bir esnafın derdini, sokaktaki esnafın derdini biz bir anlatalım.
20 yıldır esnafımıza hiçbir sorun yaşatmadan, hangi sorunumuz var dediyseniz hepsini çözerek bugüne geldik. 20 yıldır esnafımıza hiçbir zorluk yaşatmadık. Dün yanındaydık, bugün yanındayız. Allah nasip ederse yarın da yanında olmaya devam edeceğiz. Şevket Başkan'ın bize ilettiği sorunları, esnafımızın bize ilettiği sorunları bakanımıza, Cumhurbaşkanımıza iletmek bizim boynumuzun borcu. Yapılan bütün darbelere rağmen Türkiye dimdik ayakta duruyor. Bunun karşısında durmamız gerekir diyenler bu defa ekonomik darbe yapmak istediler. Ve biz bu ekonomik darbelere de karşı gene bir kez daha dimdik durduk. Bir taraftan ekonomik darbe yapılmak isteniyor, bir taraftan pandemi şartları, bir taraftan doğalgaz ve elektrik faturalarının yurt dışından gelen, tedariki yurt dışından olan bu elektriğin ve gazın vatandaşımıza fatura olarak yansımasına istinaden duymuş olduğumuz rahatsızlık bizim yeni tedbirleri almamıza vesile oldu. Şimdi 20 yılın AK Parti'nin birinci 20 yılında ilk kez ekonomik olarak esnafımızın yaşamış olduğu zorluk var. Bunu hepimiz çok net görüyoruz.
Bilmenizi isterim ki bu bir geçiş dönemi ve geçici dönem. Bu dönemi de sizlerle birlikte, Cumhurbaşkanımızla birlikte, Cumhur İttifakı ile birlikte beraberce atlatacağız. Ben Esnaf Odası Başkanıma, çok kıymetli şoförler, otomobilciler Odası Başkanım Şevket Keskin'e genel kurulunda bir kez daha hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.